Merhaba millet, oyuncuyla Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün size e, meşale yapımını göstereceğim. Redstone meşalesi ve normal meşale. E, normal meşale yapmak için kömürümüzü alıyoruz. Masamızı açıyoruz. Bir adet stick koyuyoruz. Üstüne kömürü koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi normal meşale oluştu. Ve redstone meşalesi de şöyle yapılıyor. Yine bir stick koyuyoruz. Üstüne redstone'u koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi redstone meşalesi oluştu. Farka sorarsanız normal meşale daha fazla aydınlatıyor. Bundan başka bir farkı yok. Minecraft rehberi devam edecek. Ardından bir seriye başlamayı düşünüyorum. Açıklamada belirttiğim gibi. Hepinize iyi günler.